Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. Sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. İşleriniz kolay gelsin. Bugünkü örgü anlatımımda bu patiğimin yapılışını sizlerle paylaşacağım. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız. Dikişsiz bir patik modeli yaptık arkadaşlar. Şöyle çok şık duruyor yine ayakta gördüğünüz gibi. Patiğimi yapmak için bir gri ipim var. 2,5 numara şişim var arkadaşlar. Bir de oyasını gitmek için tığa ihtiyacımız var. Patiğim yine benim el ölçülerime göre 37, 38, 39'lara oluyor arkadaşlar. Şimdi geçelim yapılışına. Ben boynumda ördüğüm için böyle başlıyorum. Sizler nasıl başlıyorsanız 22 ilmek atıyoruz şişimize. 22 ilmeği attım şişime. 4 sıra haroşa örüyorum. İlk ilmeği örmeden alıp diğer ilmekleri son ilmeğe kadar ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğini düz örüp geri dönüyorum. Bunu böyle 4 sıraya tamamlayalım. Bir sıra oldu, 4 sıra örelim. 4 sıra haroşa ördük arkadaşlar. Haroşa düzünde de tersinde de aynı yön ördük mü haroşa oluyor. Şimdi ilk ilmeği örmeden alıp 5 tane düz ilmek örüyorum. Sonra 2 tane ters, 2 tane düz, 2 tane ters, 2 tane düz, 2 tane ters örüyorum. Burada da 5 ilmek kalıyor. Bunları düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğini saymıyorum. Kenar ilmeğinden 6 ilmek oluyor.
Şimdi döndüm. İlk ilmeği örmeden alıp 5 tane ilmeği ters örgü yapıyorum. Burası patiğimizin düzü oluyor. Sonra lastik gibi arkadaşlar 2 ters 2 düz örüyorum. Burada kalan ilmekleri yine ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğini düz örüyorum. Burada 3 düz 2 ters var. Bu model oluyor arkadaşlar. Şimdi bunu böyle 10 sıra örüyoruz. Şimdi 2 sıra oldu. Şöyle 1 2 10 sıra ördükten sonra bağlama işlemini yapıyoruz. Geri dönüp yine ilk ilmeği örmeden alıp bu 5 ilmeği düz örüyorum. Burası patiğimin iç tarafı. Yine 2 ters 2 düz, öbür tarafta 5 ilmek kalana kadar devam örüyorum. Bu 5 ilmeği düz örüyorum. Kenar ilmeğinden beraber hepsini düz örüyorum. Geri dönüp yine ilk ilmeği örmeden alıp 5 ilmeği ters öreceğiz. Ters düz ters düz böyle 10 sıraya tamamlayalım. 10 sıraya tamamladım arkadaşlar. Şuradaki sıralardan sayıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bu şekilde tersinde bağlama işlemini yapıyorum. İpimi arkaya alıp buradaki düz ters olan ilmekleri bu şişime alıyorum. İpimi dolaştırıp tekrar öbür şişime alıyorum. Buradan tekrar dolaştırıp aynı işlemi iki kere yapıyorum. Şöyle sıkıştırıp böyle sıkıştırdıktan sonra yine iki ters iki düz olarak örüyorum.
Diğer 5 ilmeği düz örüp geri dönüyorum. Şimdi birinci bağlamamızı yaptık. İkinciyi de aynı şekilde 10 sıra ördükten sonra bir daha yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Tekrar 10 sıra örüp bu düz örgüye geçiyoruz. Bu şekilde devam örelim. Bu ip düzgün dursun diye bu işlemi yaptım. Buradan arkadan ipimi alıp ilk ilmekle beraber ters olarak ördüm arkadaşlar. Şimdi artık 10 sıraya tamamlayıp geliyorum. 10 sırayı tamamladım. Bir daha bağlama işlemini yapıyorum. İki sefer doladım. Yine şöyle örmeye başlıyorum. Yine buradan ipleri tutturup buradaki içinden ilmeğimle beraber örüyorum.
Yine bundan sonra 10 sıra daha örüp uç kısmına geçiyoruz patiğimizin. Beni buraya kadar izlediyseniz abone olup beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi 10 sırayı tamamlayıp geliyorum. Patiğimin model olan tarafını tamamladım arkadaşlar. Her 10 sırada bir bağlama yaptık. Şimdi artık düz örgüye geçiyorum. İlk ilmeği örmeden alıp bütün ilmekleri düz olarak örüyorum. Sıramı tamamladım düz olarak. Geri dönüp eksiltmeye geçiyorum artık. İlk ilmeği örmeden alıp bir ilmek örüyorum. İki tane birlikte örüyorum. Öbür tarafta 4 ilmek kalana kadar ters olarak örüyorum bütün ilmekleri. Burada 4 ilmek kalınca şu ilmeği ön tarafa geçirip öbür ilmeği arkaya alıp ikisini birlikte örüyorum. Bir ilmek daha örüp kenar ilmeğini düz örüyorum. Patiğimin düzünde bütün ilmekleri düz olarak örüyorum. Bir sıra düz ördükten sonra geri dönüyorum. İlk ilmeği örmeden alıp bir ilmek örüyorum. İki tane birlikte örüyorum. Yine öbür tarafta 4 ilmek kalana kadar bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. 4 ilmek kalınca yine bu ilmeği ön tarafa geçirip öbürkünü arkaya alıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bir ilmek örüp kenar ilmeğini düz örüyorum. Şimdi bu şekilde şişimizde 10 ilmek kalana kadar devam örelim. İki kenarda tersinde eksiltelim. Şişimde 10 ilmek kaldı arkadaşlar. İç taraftan eksilttim. Düzünden de bir sıra ördüm. Şimdi iki kenardan ilmek çıkartacağız. Şöyle birinci gözden çıkartıyorum. Geri dönüp bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. Bütün ilmekleri ördüm. Buradan da hemen birinci gözden ilmek çıkartıp geri dönüyorum. İlk ilmeği örmeden alıp bütün ilmekleri düz olarak örüyorum. Bütün ilmekleri düz olarak ördüm. Buradan ikinci sıradan hemen ilmek çıkartıp geri dönüyorum. İlk ilmeği örmeden alıp bütün ilmekleri ters olarak örüyorum.
Bütün ilmekleri ters olarak ördüm. Buradan da ilmek çıkartıp geri dönüyorum. Bu şekilde arkadaşlar iki kenardan ilmek çıkartarak şişimizde 28 ilmek olana kadar devam örelim. 28 ilmek oldu şişimde. Şimdi şöyle eksiltmeye geçiyorum. 2 ilmeği düz olarak birlikte örüyorum. Tekrar yine ilmek çıkartıyorum. İlmekleri şu göz göz olan yerlerden çıkartıyoruz arkadaşlar. İlmek çıkartıp geri dönüp iki tane de burada eksilteceğim. İlk ilmeği örmeden alıp iki ilmek kalana kadar örüyorum. 2 ilmek kalınca ikisini beraber örüyorum. Tekrar ilmek çıkartıyorum. Geri dönüp çıkarttığım ilmeği alarak diğerlerini sıra sonuna kadar 2 ilmek kalana kadar devam örüyorum. 2 ilmek kalınca iç taraftan alıp düz olarak ikisini beraber örüyorum. Tekrar ilmek çıkartıyorum. Şimdi bu şekilde de arkadaşlar şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 böyle kalana kadar devam örelim. Şimdi artık eksiltme yapmayacağım arkadaşlar. Buradan çıkardığım ilmeği öbür taraftan çıkardığım ilmeği devam öreceğim. Buradaki son sıraya kadar iki taraftan ilmek çıkartarak eksiltmeyeceğiz. Artık devam öreceğiz. Benim öbür patiğimde 42 ilmek olmuştu. 42'den fazla olursa bunu da eksiltme yaparım. 42 ilmek olana kadar iki kenardan ilmek çıkartarak devam örelim. 44 de olabilir, 40 da olabilir arkadaşlar. Buradaki duruma bağlı. Ben şimdi sıra sonuna kadar devam örüyorum. İki kenardan ilmek çıkartarak. İlmek çıkartma işlemim bitti. Patiğimin ön tarafını tamamladım. Şimdi topuk tarafını öreceğiz arkadaşlar. Bu iki kenarda kenar ilmeğiyle beraber 6 ilmeği haroşa ördük. Kenar ilmeğini sayın 5 ilmeği haroşa ördük. Kenar ilmeklerini düz ördük. Bu tarafta da aynı. Şimdi bu 42 ilmeği şöyle şuradan sayıyoruz. 18 sıra haroşa olduktan sonra topuk yapımına geçiyoruz arkadaşlar. Bunu şimdi böyle bu 42 ilmeği 18 sıra haroşa olana kadar devam örelim. Düzünde düz, tersinde ters olarak devam örelim. Şu şekilde patiğimiz.
18 sıra haroşa olana kadar ördüm arkadaşlar. Şimdi topuk yapımına başlıyorum. 16 ilmeği örüp 16 ilmekten sonra topuk yapımına başlıyorum. 16 ilmek ördüm. 16 da bu tarafta kalıyor. Bu 10 ilmeği 8 ilmeğe düşürüyoruz. Şöyle ikisini birlikte ördüm. Buradan da ikisini birlikte ördüm. 8 ilmekle topuğa devam edeceğim. 2, 4, 6, 8. Şimdi buradan geri dönüp ilk ilmeği örmeden alıp 8. ilmeğe kadar düz olarak örüyorum. 8. ilmeğe geldim. Şu şekilde iç taraftan alarak düz olarak örüyorum. Geri dönüyorum. 8. ilmeğe gelince kenarından da bir ilmek alıp ikisini birlikte örüp geri dönüyorum. Bu işlemi de şişlerimizde 8 ilmek kalana kadar devam edelim. 8 ilmek kalınca bu 8 ilmeği şuradan iki kenardan birer eksilterek 6'ya düşürüyorum. 6 ilmekle devam ediyorum. Bu şekilde 8 ilmek kalana kadar şişlerimizde devam örelim. Şurada 8 ilmek kaldı. Burada da 8 ilmek kaldı. Şöyle üçünü birden örüyorum. Buradaki 8 ilmekten 2 tane alıp bir tane de buradan alıp hepsini birlikte örüyorum. Geri dönüyorum. Bir tarafta, bu tarafta da aynı işlemi yapıyorum. Bu şekilde 3 tane birlikte örüyorum. Burada 2 ilmek kaldı. Bu 2 ilmekten sonra bu haroşalara gelince bu 6 ilmeği de haroşa örüyorum. Düz olan ilmeklerim bitti. Şimdi bu 6 ilmeği de ters olarak örüyorum. İlmekler bitene kadar bu şekilde devam örüyorum. Şişlerimdeki ilmekler bitti. Şimdi bitirme işlemine geçiyorum. 2 ilmeği birlikte örüp tekrar şişime takıp ikisini birlikte örüyorum.
Patiğimi bitirdim. Oyasına devam ediyorum. Hemen 3 tane zincir çekip dibine batıyorum. 1 2 ilmek atlayıp üçüncüye batıyorum. 3 zincir çekip dibine batıyorum. Burada haroşa sıralarını birinciye değil ikinciye batıyorum. 3 zincir çekip dibine batıyorum. Şöyle bir sıra atlayıp ikinciye batıyorum. 3 zincir çekip dibine batıyorum. Oyam da böyle, bunu da tamamlayıp geliyorum. Patiklerim böyle oldu hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.